Merhabalar efendim, ben vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dirt to iki yüz B G L serimize tekrar başladım. Şimdi hesabımız beni tanıma. Her videoda hesap değiştireceğim bu arada arkadaşlar. Bu videoda çok bahsedeceğim şey var. Şu an Growtopia'dan geçtiğim için birazcık yavaş. Bahsedeceğim şey, sunucumuz restart yediği için ben tekrardan başlıyorum. Restart'la ilgili birçok şikayetimiz oldu maalesef. Bu şikayetlerde oyuncularımızın haklı olduğu yönler var ama bilmediği bir şey var. Bunu gerçi duyuruda söyledik ama bu video daha fazla kişiye ulaşacağı için videoda açıklama gereği de hissettim ekstra olarak. Sunucumuzun yazılımcısı kendisinin dediğine göre bir trafik kazası geçirmiş. Bu yüzden de on gün boyunca sunucunun disklerini kontrol etmedi. Etmeyince de maalesef disklerde olduğu için oyuncuların yarısının bilgisi otomatik silindi. Yani yarısına yakın tabii, bu bizim tahminimizce. Biz de bu yüzden restart getirelim dedik. Hani bundan ben ve yönetim sorumlu değiliz. Normalde iki ay içinde iki ayda bir res asla gelmez. Haftada bir res atan sunucular var. Bizim ekonomimiz iki ayda bile hiç bozulmamıştı. Hala mis gibi Growtopia ekonomisi gibi devam ediyordu. Ama maalesef restart getirmek zorunda kaldık bu sorundan ötürü. Bir daha böyle bir sorunla karşılaşmayacağız çünkü gerekli önlemleri aldık. Yani herhangi bir sorun, restart için herhangi bir sorun olmayacak artık ileride. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Bu benim yapabileceğim şey değil. Itemlarımızı neden reflemedik? Yetkileri verdik. Tekrardan oyuncularımıza tekrardan yetkilerimizi verdik. Peki itemları neden veremedik? Çünkü bu itemlarla zaten insanlar bir hafta, belki üç gün, belki iki hafta bu süreçler içerisinde zaten bu paralarını geri çıkardılar. Biz biliyorsunuz bizim sunucumuzda yani para yatırıldığında paranızı daha fazla bir şekilde kazanıp kendinize para olarak bunu dönüştüre, harçlık olarak dönüştürebiliyorsunuz kendinize. Hal böyle olunca biz de reflemiyoruz zaten. Orada da bahsedildiği gibi. Ama bundan sonraki restart çok daha uzun bir süre sonra olacak. Rahatlıkla oyunumuzu oynayabilirsiniz. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi dört yüz yirmi bir online saat yedi, tertemiz. Oğlum var ya, helal olsun bize. Beni tanıma diye bir dünyamıza gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Tamam, sıkıntı yok. Açıklamamızı yaptık baba. Ben de elimi koydum World'e. Şimdi ne yapacağız? Hemen dört tane world clearlayacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada oyuna başlayan herkese bu itemler verildiği için world temizlemek daha kolay oluyor. Şu an oyun restart yedi. Hani insanlar clear world'a muhtaç, anladınız mı? Hani şuna bilmiyorum neden para yatırmıyorlar. Direkt şunu alabilirsiniz yani bizim sunucumuzdan. Bilmiyorum, seksen T L yani sitemizde hani. <laughs> Bakalım. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Biz şey yapacağız şimdi böyle böyle kırarken ama slash auto farm'ı kullanacağız. Bu şu an tüm Private Server'da bir ilk. Sunucumuzda lag olmamasının sebebi, yani kasmamasının sebebi bu zaten. Niye kasmıyor? Çünkü sunucumuzu kasmamasının sebebi otomatik bir şekilde yapıyor bunu. Hani World'e kır, koymuyor, kırmıyor. O yüzden tabii biz Growtopia kadar bütçesi olan sunucular değiliz. Hani Private Server'ların Growtopia kadar bütçesi yok. Bizim onlarca yazılımcımız olmadığı için. Hani mecburen böyle bir sistem getirmek zorunda kaldık. Yoksa lag oluyor. Her türlü lag oluyor arkadaşlar. Her sunucuda bu oluyor maalesef. Şu anda bunun biraz yavaş azalmasının sebebi online sayısı. Hani online sayısı daha az olursa, yani insanlar okuldayken ya da gece uyurken eğer siz oynuyor olursanız bu çok aşırı hızlı azalıyor ve çok daha hızlı farm yapıyorsunuz. Şu an oyunda çok kişi olduğu için ben belki o kadar fazla gems kar edemeyeceğim ama gene de güzel bir karım olacaktır diye düşünüyorum.
Growtopia'nın en uygun Diamond Lock ve Apple sitesi growsatis nokta com'dan alışveriş yapabilirsiniz.
Buradan Vocimera'ya selamlar. Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Oğlum çok komik reklam bu arada. Hani bunu koydum. Çok komik bence. Sitemiz burada. Göz atabilirsiniz. Görünüşü bu şekilde. D L, Private Server, Valorant, P U B G her şey var arkadaşlar. growsatis nokta com'a göz atabilirsiniz. Bayağı kasacağız yani şimdi. Ne kadara kadar kasacağız arkadaşlar? Slash farm yazıyoruz. Ne kadara kadar kasacağım ben size söyleyeyim arkadaşlar. beş B G'ye kadar kasacağız. Sonra tabii ki de Auto Farm dünyasından Akkes satın alacağım. Ama önce birazcık böyle çalışmamız lazım. Emek göstermemiz lazım arkadaşlar. Sonrasında zaten tıkır tıkır B G'lerimiz olacak. Auto Farm yani böyle üç x logo olan bir dünyadan Akkes aldığımda tıkır tıkır gelecek. Eğer sizin bütçeniz varsa ama şuradaki limitli itemlara bakın. Bunlar da ekstra mesela dört x gem veriyor. Yani farm eşyasını daha fazla. Ya açıkçası arkadaşlar şimdi kırıyorsunuz ya babacım. Kırıyorsunuz ya. Daha fazla gems veriyor size. Daha fazla gems verirse yani gems oranını arttırıyor. üç kat, dört kat bazı eşyalarımız. Öyle olunca daha fazla B G'leriniz oluyor. B G'lerinizi ancesi çevirip ancesi zaten pazarda satabilirsiniz. O şekilde arkadaşlar. Her şeyimiz zaten sitede mevcut arkadaşlar. Ben daha fazla reklam yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar dünyalarımızı kıralım. Büyük ihtimalle üç saatim gidecek ama olsun. Ben yarın devam edeceğim kanka. Saat yedi. Yarın millet okuldayken ben on bir on iki gibi kasılmaya başlarım arkadaşlar. Günaydınlar arkadaşlar. Uyandım. Gördüğünüz gibi yukarıda yüz kırk beş tane online'ımız var. Yani dün düşündüm, dedim ki abi şu an az online var ve auto farm yapalım bir iki üç saat en azından. Eğer ki istediğimiz gems miktarı ve istediğimiz B G L miktarı olmazsa eğer ben e, clear world yaparım. Eğer istediğim gems miktarı olursa da C S N basacağım arkadaşlar. Zaten siz bir dakika falan izleyeceksiniz. Ben iki yüz saat boyunca rekord alacağım. Hani yüz yirmi yüz x yapacağım için yüz yirmi dakikalık bir rekord zaten ne kadar oluyor? bir nokta iki dakika oluyor. Hani haberiniz olsun. Ben farmımı yapayım arkadaşlar. Bilmeyenler için şöyle bir kendimi kapatacağım arkadaşlar bir alana. Oha lan bir saniyede oluyor lan dirt. Tamam. Şöyle kendimi kapatacağım. Amına koyayım kapatamadık. <laughs> Tamam mı? Kapattıktan sonra buraya ooo yalnız Dirt'ten bile Prospect'in Mooncake falan çıkıyor. Şuraya ben bloklarımı droplayacağım arkadaşlar. Ondan sonra auto farm'ı yapacağım. Arkadaşlar mantık bu şekilde. Mesela buradan alıp alıp buraya droplayacağım. Tabii ki de sugarcane'le yapmayacağım. Demon blokla yapacağım. Biraz daha fazla gemsim olduğu zaman. Şuralara droplayalım bu şekilde. Arkadaşlar dropladık. Şimdi tak buraya geleceğim. Auto farm'ı yazacağım. Buradan sugarcane'imi seçeceğim. Sonra farm yazacağım. Sonra dance. Belki kahvaltı hazırlamaya inerim. Biraz fazla blok droplarsam eğer. Bakın çok hızlı azalıyor. Bak göstereyim hemen. Bakın oyunda yani şu an yüz elli online var. Okul vakti saat on iki kırk dokuz. O yüzden hani biraz daha hızlı farm yapacağımız için bilerek bu saati seçtim arkadaşlar. Çünkü eğer beş altıyı seçersem dört yüz ile beş yüz arası online oluyor. Ve maalesef farmımız yavaş oluyor. Lütfen video like atın. Like yorum atan herkese yirmi beş T L hediye edeceğiz. Res yedi için yirmi beş T L şu an çok kıymetli. Yani like yorum atan herkese vereceğim arkadaşlar. Şimdi hızlandırayım artık. Sonrasında bir C S N'e basalım. Hadi bakalım.
Steps. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night Tear, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away. I'll still keep the party running. I want it out of place. When my heart breaks, when my world shakes, I don't play safe. Don't you know about me? I could dance, I could dance, I could dance. Even when the tears are flowing, the diamonds on my face, I still keep the party going, not one hair out of place. Yes, I can. Even when the tears are flowing, the diamonds on my face, I still keep the party going, not one hair out of place.
Yes, I can. Yes, I can.
Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away. I'll still keep the party running. I want hair out of place. When my heart breaks.
Vallahi arkadaşlar ben sıkıldım farm yapmaktan, yeter. Hani şurayı kapattım. Farm yapmaktan sıkıldık arkadaşlar. Hani şu an iki B G L'miz var. Bunu dönüştürdüm arkadaşlar. altmış milyon dönüştürdüm. elli milyon dönüştürdük. on bir milyon gemsimiz arttı. Bir gidelim Geiger'imizi arayalım. Çünkü arkadaşlar Geiger'den hani on B G'lik eşya da çıkabilir. yirmi B G'lik de çıkabilir. Bir şansımızı deneyelim. Niye denemeyelim dostum benim ha? Gördüğünüz gibi sunucuda çok çeşitli bir şekilde B G L kasma sistemimiz var. Ben bir dahaki videolarda şimdi bir on B G L'nin üstüne çıktığımda üç x gem doku olan bir dünyaya gideceğim. Ve ne yapacağım arkadaşlar? No. Siktir git başımdan kanka. Arkadaşlar ben bir sonraki videolarda üç x gem doku olan dünyalara gideceğim ve oradan Akya satın alacağım. Bunun için on dört B G L falan ihtiyacım var. Çünkü orada üç x gem lock olduğu için çok daha hızlı bir şekilde B G L kasacağım. Kastığım B G L'lerle de Remeos yapacağım arkadaşlar. Bu sefer seri daha sıkıcı olmasın, daha eğlenceli olsun diye Remeos'la birlikte iki yüz B G L'ye çıkacağım. Ekstra auto farm da yapacağım. Başka şeyler de yapacağım. Hakan Komberim sen burada mısın bakalım? Gel bakalım sen Geiger. Gel bakalım sen. Gel bakalım bakalım bakalım. Where, where are you Geiger? Merhaba. Merhaba dedim adama hemen. Oo dur, burada bir yerde. Gel bakalım. Ne olur dir çıkmasın. Lütfen dir çıkmasın. Yalvarıyorum dir çıkma. Yalvarıyorum dir çıkma. Dir çıkma ne olur. Amına koyayım, oraya gitme ya. Amına koyayım. Kanka hadi ya. Oğlum ananı sikime bulduk. Ya kanka dirt bulduk gene ya. Lanet olsun kanka ya. Kanka yeter ya. Evet şimdi bakalım Go dünyası var burada, herhalde oynanıyordur mu? Oynanıyormuş, tamam. Minimum kaç? yirmi beş T L. Okey abi burada oynarız. Gaz diyelim. Oynatan var mı? Gaz. iki B G L. Oğlum baksana burayla ilgilen admin bey. Amdin Bey. Sunucu çok hızlı bu arada arkadaşlar. Lag olmamasının sebebi zaten dediğim gibi. Auto farm olduğu için lag hiçbir şekilde olmuyor sunucumuza. Aşırı hızlı. Yani diğer her yere göre, özellikle Growtopia'ya göre aşırı hızlı geldiğinizde hissedersiniz bunu. Yani, yani sinir stres seviyeniz azalıyor. Ben Growtopia'dan buraya geçince yemin ederim sinir stres seviyem azalıyor çünkü hızlı amına koyayım oyun yani. Şimdi gaz çeksene. Am Neyse küfür edemeyiz. Küfür edersek uyarı yeriz arkadaşlar. Şey yeriz. Mute yeriz. Ya sikeyim ben bu World'de oynamıyorum kanka. Arkadaşlar ben girmeyeceğim C S'ne, vazgeçtim. Ben girmeyeceğim C S'ne. Daha fazla V G L'miz olunca tıpış tıpış oynarız. Remost'umuzu yaparız. Yani ben kendime bugün güvenmiyorum. Oynamayacağım. Video buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like, yorum atan herkese dediğim gibi yirmi beş T L, şu an yirmi beş T L bayağı kıymetli. iki B G L kastık. İlk başladığımızda kırk T L'miz olmuştu. Şimdi bir gelişme var. Biraz zekamızı kullandık. Biraz mallık yapmadık. Ondan dolayı iki B G L'miz oldu arkadaşlar. Ekstra on milyon gemsim oldu. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.